Melih rahat ol koçum. Kaybetseydik buralara kadar gelemezdik. Rahat ol. Şimdi bu canlı, diğerinde delay var. Okey.
Aynen.
Cantu bu senin değil mi?
Bu canlı görüyorsunuz aynen. Benim makinamı görüyorsun şu anda.
Tamam.
Aa, odalarda mı yapıyorsun?
Lay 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 lay. Fenerbahçe.
Sen niye bunu Fenerbahçe?
Ne bileyim abi, oraya bağlıyorum ben onu. Of.
İslam galiba kanka sıkıntılar.
Kardeşim bak ben
İslam abi.
Kullandık.
TKT gibi köklü bir örgüt kurmuşum. <laughs> Teşkilat kurmuşum. Kaç yıldır biz kasa açıyoruz. Sen niye benimle dalaşıyorsun, karşılıklı denk geliyorsun böyle? Bak iki tane açtım kardeşim yani. Şimdi bunu nasıl geçeceksin? Bunu geçme planın var mı? Nasıl
İslam abi ya bıçak çıkaracaksın ya da bıçak çıkaracaksın.
Abi, Rahat ol. Devam edelim abi.
Kaç para bu şey? 5-7 bu arada?
200 lira, 100 lira mı ne? Yani o kadar büyütecek bir rakamı yok.
Yo böyle itibarsızlaştırmaya çalışmayalım buradaki başarımı.
<laughs>
İki tane açtım. Tertemiz bak tam kız işi. Tam böyle sevgili counter oynuyorsa vereceksin bunu. Bununla ateş edecek böyle. Yüksek sensitivity ile vuramayacak kimseyi ama.
Cantu abi onun şeyi ne? Görevde mi?
Bakayım. Nereden baktığımızı unutmuşum ya.
Güzel güzel ya.
Silahın üstüne gelsen yeterli.
Sen söyle kaç paraymış?
Abi Factory New 200, görevde 80.
İyi. İslam sana da açıyorum şimdi.
Aç abim.
İslam'ın şansı
abi.
Bak sana mavi gelecek bak. Mavi gelecek.
Hayır.
İslam?
Nasıl hayır ya?
USP. Ananı sikim o ne ya?
Kendim açıyorum şimdi. Eyvallah.
güzel.
Güzel, Güzel. Fena değil.
Çok iyi. Abi sıradaki.
İslam'da sıra. İslam çıkar mı la bir eldiven?
Abi düşünüyorum ya. Hissettim. Baksana pembe memme geçiyor.
Of İslam. Gene mavi gene mavi. Hiç olmuyor bu iş ya.
Bir sıkıntı yok abi. Mavi alan sonra pembiş.
Senin batman biraz doğalmış kardeşim. Çok battım diyorsun ya. Biraz şanssız gibisin sanki.
Evet. Evet abi.
Amına koyayım, amına koyayım. Amına koyayım. Bak ne olur viral olacak bu arkadaşlar lütfen. Benim tepkime kızmayın. Amına koyayım eldiven çıktı. 4 tane kasa açtım. Hayvan gibi para kazandım ya. Binlerce lira kazandım amına koyayım ya.
Elime çok iyi bu arada.
Oğlum çok iyi lan.
Abi kimin hakkıydı bu?
Abi 4 tane açtım. 4 fucking tane açtım. 4 tane açtım ya.
İslam şerefin varsa açma kanka başka. Açma.
PlayStation 5'e
Kanka. Ben diyecek bir şey bulamıyorum ya.
Abi ne yapıyorsun?
Çok rahatım abi.
İn in.
Çok güzel amına koyayım.
Dedim İslam abi dedim.
Direkt kafam güzel oldu yani bu çıkınca. Abi nasıl bir saçmalık ya.
Abi siktir git ya.
Kanka beyler çok güzel tipi, bakar mısınız bir tipine?
Lan ne bu? Leopar mı ne bu?
Tipine bakar mısınız şunun ya?
Evin ilk sarısını ikinci günde çıkardık ya.
İkinci yayında evin ilk sarısını dedim ki ben hiçbir kasadan açmadığım kalmayacak. Amına koyayım ya. Ama nasıl yalandan geldi? Kenardan kenardan böyle.
Abi, çok ince geldi.
İslam abi ne düşünüyorsun?
Oğlum.
Ne düşüneyim oğlum?
Kaç para bu?
Ne çok kötüyüm şu an.
Kaç para?
Abi 7000 lirası var.
7000 lira mı?
7000 lira.
7000 lira Abi çok iyi ya.
rahat var.
Amına koyayım çok iyi beyler.
Abi 10 bin lira.
Pazarda yok bu item bu arada
10 bin liraymış oğlum. 10 bin lira. 10 bin lira. 10 bin lira. 10 bin lira. Amına koyayım.
İslam kanka direkt çarka geçelim ya. Hiç şey yapma yani.
Evet İslam ya.
Biraz gururun onurun varsa.
Kanka, inanılmaz bir şey ya.
Ne diyor? <laughs> Ne diyor şu an?
Yüzümüz gülüyor. Çark ne gerek var?
Çarka geçelim.
Abi bir dakika, pazarda yok. 10.000 görevde bu adaşımmış.
Yok abi pazarda yok bundan.
Pazarda yok diyor oğlum.
Pazarda yok.
Yani
Yani görevde kullanılmış 10 bin lira. Var ya of 15-20 kağıt. Ananı seveyim.
Ne 15-20 kağıt? 15-20 bin dolar fiyatı yok.
Nasıl ya?
Yok abi pazarda yok.
Fiyatı yok abi görevde 10
Koysan 100 bin dolar işte sen koyarsan fiyatı o.
Pazarda yok mu şimdi bu? oğlum çok iyi ama çok Farklı duruyor ya.
Yok abi, yok, yok.
Oğlum hayatımıza çıkarttığımız en iyi şeyi çıkarttık az önce galiba. Ben hala farkında değilim değerinde.
Abi çok iyi. Çok iyi bu arada. Aşırı iyi.
Of.
Abi.
Maşallah.
Galiba en pahalı çıkardığımız item şu an bu. Yıllar boyunca.
Kanka çok iyi ya. Oğlum dünyada yok.
Oğlum,
Dünyada yok.
Steam'deki en kaliteli işimiz bu galiba. Kar leoparı. Uf.
Ay.
Abi fiyatını bir araştırsın bunun şeyler ya uzmanlar bizim.
Abi 20-30K koysan gider.
Abi ben inanamıyorum, ben bazen şansıma inanamıyorum ya. Hayatın bir tiyatro olduğunu falan düşünüyorum yani.
Ya Ramus
Kanka dünyada kimse de olmayan bir şey. Amına kodum oyunu oynamadık 6 aydır. Geldik 2 yayın yaptık.
Evet.
Dördüncü kasayı açtım ya.
Fiyatını biz belirliyoruz lan. Yazalım 50 bin lira amına.
Kanka valla inanılmaz ya. Uf. Bir de üstüne İslam çark çevirecek. Oradan PlayStation
Kanka konu kapandı.
Konu abi
Bir şey diyor mu İslam şu an? Hala açma gibi bir şey var mıymış?
Abi dünyanın en pahalı eldiveni sende. Rahat olan ne çarkı ya? Bence bu konu üzerinde konuşmalıyız.
Dünyanın en pahalı eldiveni sende diyor.
Bunu
Kanka sesin gidiyor.
Ne deriz?
Disconnect mi atacaksın? Ne yapacaksın?
Yok.
Pink
<laughs> Yani, abi ben gerçekten
Abi.
Çünkü abi bu tiyatroyu ben çiçeğim yazmış ya.
inanamıyorum.
Kanka ben de inanamıyorum bak. İnanamıyorum şu anda.
Yani gerçekten Oh my god.
Anlatamam sana ya.
Senin ben şansını sikeyim birader ya.
Çok, harbiden farklı bir şans var değil mi bende?
Gerçekten.
Bunu bir konuşmak lazım yani.
Kanka çok konu kapanıyor anladın mı yani?
Yok abi.
Konu kapandı ya abi.
Kanka konu kapanıyor bitiyor yani.
Hayır, ben bugün bir daha mesela kasa açma fight falan istemiyorum. Yapmam yani anladın mı?
Kanka kasa açma fight might hepsi Fight Club amına koyayım.
İslamcığım. Efendim canım.
Bu direkt end of topic yani.
Efendim?
Bitti.
Abimsin ama gerçekten şansını sikeyim yani.
Bro yeryüzünde seninle bu konuda iddialaşacak kimse kalmadı amına koyayım.
Gerçekten abim.
Abimsin ama şansını sikeyim diyor.
İslam biz bu duyguyu hep yaşıyoruz kanka ya.
Şey diyeceğim, bu belliydi.
Bazı durumlarda.
Ne?
Paslardan belliydi bu. Paslar geldi ya.
Abi evet paslardan bir terslik vardı hayatta bana bugün.
Bir yerde patlayacaktı yani.
Evet.
Şurada yerlere falan yattım. Pas geldi 3 kere.
İki tane pas getirttik oğlum, şanssız oldu.
Evet.
Abi bakın arkadaşlar bu kadar kolay işte.
Unlost bitmiş diyecekler diye bu yayın, yemin ediyorum
70.
Evet.
çıkarmasan şunu. İki tane pas geldi için sen Unlost bitmiş diyecekler.
Kanka bu var ya hiç yoksa hakikaten 20 bin dolar bile olabilir. Böyle silahlar var oyunda.
Evet.
Ben diyordum balon balon diyordum da adam soktu.
Oğlum elim kolum titriyor, anlayamadım amına koyayım, kendime gelemedim.
Ya Cantu abi şöyle düşün, görevlisi 10 bin, 15-20 bindir bu.
Tamam ya bunu ben pazara 50 bin lira diye bir koyarım abi.
Tamam Melih yeter gülüm ya.
Görevlisi 10.000 TL'ymiş.
Tamam mı?
Aha, bu alışmış.
Bu az aşınmış.
Ya ne alakası var?
Seninki alışmış.
Satmaya kalksan 1000 lira
Hayırlı olsun abi yine diyelim.
Oh direkt taktın, hayırlı olsun abi.
etmez yani.
Buna bir isim koyalım beyler. Ne diyelim? Ramus 53 yazalım buna.
Ramus
Hatırası.
Yaz abi yaz.
Ramus
Yaz.
Ramos
53.
<laughs>
eldiven yazar.
Ramus geldi.
Ramos'a giren
Ramos eldiven 3.
53.
Evet İslam, peki önemli bir soru. Yani çevirecek misin?
Evet abi.
Devam edecek misin benimle yarışmaya hala bu konuda?
Ben şu an devam etmek istiyorum çünkü bu daha başlangıç.
Devam etmek mi istiyorum diyor.
Devam etmek istiyormuş. 3, 6, 7.
Abi.
Kendime açtım bunu. Şimdi sana açacağım.
Benim kutum var.
Kanka az aşınmış bu.
Oğlum.
Az açılmış.
Dedim.
O zaman ben buldum ismi.
Az açılmış.
Ben ismi buldum.
O bu arada.
20 kağıt oğlum. Kalk amına koyayım.
Kanka Ramus Divenimiz hayırlı olsun o zaman.
Yapıştırıyoruz 20 kağıt en az.
Ekran
Ekranı düzeltelim ya. Çok pardon arkadaşlar. Benim uçtu yani, kafam koptu.